Merhaba arkadaşlar, ben Bora Erdoğan. Bugünkü videomuzda yine bir şarkı çıkartma videosu yapacağız. Nasıl kulaktan, daha doğrusu duyarak şarkı çıkartılır. Tabii ki bunun için yardımcı olacak bazı şeylerimiz var. Özellikle birazcık armoni bilmek, çok ufacık bir nota bilgisi çok işinize yarayacaktır. Gitar çalan arkadaşlar, genelde bu video hitap ettiğim kişiler gitar çalan arkadaşlar olacak. Çünkü ben gitar çalıyorum ve birazcık daha rahat kendilerine ifade edebileceğimi düşünüyorum bu durumu. Onun dışında bir enstrüman çalmanız, tabii ki bir şarkıyı nerede çıkartacaksınız başka türlü? Bir enstrümanla çıkartacaksınız. Şu andaki konseptimiz gitar olmuş olsun. Velhasıl basit bir dizi üzerinden bu işi yapacağız. Bir la minör dizisi yapacağız. Neden basit? Çünkü arkadaşlar la minör ve do majör dizileri herhangi diyez ya da bemol almayan, yani ara sesleri kullanmayan tek dizi. Daha doğrusu tek minör dizi la minör, tek majör dizi de do majör dizi. Diğer bütün diziler mutlaka en az bir diyez ya da bemol alır. Dışarıda da bir şey geri geri gitmekten vazgeç. Neyse geçtim. Velhasıl la minör dizi. La telinden başlıyoruz. Yani ikinci tel la telinden başlıyoruz. 0, 2, 3, bir alt telde 0, 2, 3, bir alt telde 0, 2. Devam ediyorum. Bir alt telde 0, 1, 3, alt telde 0, 1, 3, 5. Bir daha geldi. 0, 2, 3, 0, 2, 3, 0, 2, 0, 1, 3, 0, 1, 3, 5. Şimdi bunlar la minör dizimizin notaları. Aldığımız notaları söyleyelim. La'dan la'ya hiçbir diyez ya da bemol almadan giden dizi. Yani la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Si, do, re, mi, fa, sol, la. Fark ettiyseniz iki tane la geçtim. Yani bu ne demek? İki oktavlık bir dizi. Bazı durumlarda soller diyez olabilir. Yani her minör dizinin 7. derecesi la, si, do, re, mi, fa, sol yerine sol diyez yaparsanız bu armonik minör dizi olmuş olur. Armonik minör dizi de şöyle olur. La, si, do, re, mi, fa, sol diyez, la. Si, do, re, mi, fa, sol, la. Hızlı hızlı anlatacağım. Lütfen notlarınızı çıkartarak gidin. Velhasıl basit bir şarkıyla başlayacağız. Sonra bu şarkının akorlarını çıkartacağız. Öncelikle istediğim kısım şu. İnternetten bunun tablarına ulaşabilirsiniz. İzmir'in Dağları yapacağız. İzmir'in Dağlarında Çiçekler Açar şarkısının tablarına bir ulaşın. Ben tabii ki burada çalacağım şimdi. İzmir'in dağlarında şeklinde. Çalarak bir yapalım bakalım. Sol telinde, yani dördüncü telde 2, 2, en alt telde 0, 0, 0, 0, 0, 0. Ne yaptık? İzmir'in dağlarında. Sonra 1, 0, 5. telde 3, en alt telde 1, 0. Ne olmuş oldu? İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Bir kere daha. Pardon. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Şimdi altın güneş bölümü. 0, 5, 3, 1, 0, 3. Bu 3 yukarıda. Bir daha alalım. En alt telden. 0, 5, 3, 1, 0, 3. En alt telde 0, bir üst telde 3, 1, 0, 1. Orayı bir daha aldım. 0, 5, 3, 1, 0, 3, 0, 3, 1, 0, 1. Devam ediyorum 5. telde 1 ile. 1, en alt telde 0, bir üst telde 3, 1, 0, bir üst telde 2. Aldım orayı hızlıca. Çalamadım ki. Bir daha yapalım. Da, ra, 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 ra. Şimdi 5. telde 1, 0, bir üst telde 2. Bir daha 1, 0, 2, 1, 2. 5. telde 1, 0, bir üst telde 2, 1, 2. En baştan aldım şimdi. Bir daha. Devam. Devam. Bu değil mi? İzmir'in dağlarında bu. Şimdi notalarıyla bir bakalım. Öncelikle gitar üzerindeki notaları bileceksiniz arkadaşlar. Çok bilmeyen arkadaşlar varsa ve nasıl bulacağını da bir türlü bulamıyorsa bana yorumlarda yazın. Bununla ilgili ayrı bir video çekeyim. Gitar üzerindeki notaları bulmak durumundasınız, bilmek durumundasınız ki şarkıların akorlarını çıkartırken rahat edesiniz. Şimdi la, mi, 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 mi geldi. La, mi, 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 mi. Pekala, burada başka bir şey yapacağız şimdi. Becerebilirsem ekranın bir taraflarına Paint'ten muhteşem çizimimle bir akor tablosu hazırlamış olacağım. Orada neyi göreceksiniz? La, si, do, re, mi, fa, sol, la'ya kadar bir dizi göreceksiniz. Ve bu dizinin hangi akorları aldığını göreceksiniz. Her zaman dediğim gibi bir minör dizi ya da bir majör dizi birinci derece, dördüncü derece, beşinci derece aynı akorları alır. Aynı akorları alırdan kastım şu. Eğer birinci derece minörse 4 ile 5 minördür. Armonik olmadığı durumda dizinin. 1 ile 4, 1 minörse 4, 5 minör, geri kalan majördür. Majör durumda ise de 1, 4, 5 majör, geri kalanlar minördür. Yani tam tersidir. Şimdi bu tabloda bunları göreceksiniz ve hangi akorlar olduğunu göreceksiniz. Arkasından bu tabloda hangi akorların hangi notalarla oluştuğunu göreceksiniz. Bir akor nasıl oluşur? Bir akor bir sesin birinci, üçüncü, beşinci seslerinin aynı anda basılmasıyla. Yani la minör için konuşuyoruz. Neydi dizimiz? La, si, do, re, mi, fa, sol, la. Bir de ne var?
La. 3'te ne var? Do. 5'te ne var? Mi. La, do, mi basarsanız la minör dizi olacak. Bu tabloda bir de bunları göreceksiniz. Umarım güzel bir şekilde yapabilmişimdir. Şimdi şarkıya geri geldik. İlk baştaki bölümü çalıyorum. Bakalım. La, mi, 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 mi. La, mi var. Akorlarda hangisinde bu sesler daha çok ona bakacağız. Fark ettiyseniz la, do, mi akorunda la da var, mi de var. Zaten şarkıların genelde ilk sesleri bir de la, ra, da, daha şarkıya bismillah yeni başlıyoruz. Yani karar sesinden başlaması muhtemel. O yüzden de la minör akorunu alıp buraya koydum. La, mi, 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 mi. Orada da aynı akoru kurdum çünkü mi'de kalmaya devam ediyor. Herhangi bir etki değişmiyor. Nota değişirse etki değişir. Nota değişmediği için etki değişmiyor. La, mi, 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 mi. Arkasından solaya geri geldim. Nedir bu notalar bakalım. Fa, mi, re, fa, mi. Fa, mi, re, fa, mi. Bakıyoruz. Fa, mi, re, fa. Fa, mi, re, fa. Mi. Mi de kalmış. Ne demiştik az önce? Mi de kaldı. Az önceki mi'yi kullanırken hangi akoru basmıştık? La minör basmıştık. Burada da mi'ye geldiğimde yine la minörü basmak işimizi yapacak. Yani la, mi, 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 fa, mi, re, fa, mi. Şimdi o fa, mi, re, fa bölümüne bir bakalım. Burada hangi akor gelecek? Fa, mi, re, fa. Burada hangi akor gelecek bakalım. Fark ediyorsanız akorlarda re, fa, la diye bir akor var. Re, fa, la. Fa, mi, re, fa, re. İçinde fa da var, re de var. Fa, mi, re. Buradaki mi'ye geçiş notası denir arkadaşlar. Bir akoru oluşturan sesler arasındaki ufak tınlatılan kısa süreli notalar geçiş notası. Amacımız re'ye gitmek. Fa, mi, re, ra, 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 ra. Aslında oradaki mi olmasa da müzikal olarak hiçbir şey değişmez. Eksikliğini çok fazla aramazsınız. Varlığı sadece ufak bir renk katar. Fa, mi, re. Bu notalara geçiş notası diyoruz. Fa, re, fa, mi. Fa, re ana notaysa re, fa, la fark ettiyseniz alacağımız bir diğer akor olabilir. Yani nasıl olacak? İzmir'in dağlarında ra, ra, re minör değil mi? Re, fa, la, re minör. Çiçekler açar. Oldu gibi. Çok pardon, ben bir kuşu susturayım. Geliyorum. Kuşu artık susturmanın zamanı geldi. Kuşu susturduğumuza göre yolumuza devam edebiliriz. Fa, mi, re, fa, mi de kalmıştık. Orada re minör basmıştık. Devam ediyoruz. Şimdi mi, la, sol, fa, mi, re. Neymiş notalarımız? Mi, la, sol, fa, mi, re. Mi, la. Burada la minör basmaya devam edebilirim. Mi, la. Hala da mi var. La var. Sol, fa, mi, re. Sol, fa, mi, re.
Sol, re önemli. Mi, la, sol, re. İlk aklımıza gelen sol, si, re akoru, yani sol majör olacak. Bakalım mi, la, sol, fa, mi, re. Oldu mu? Oldu. Re'de kaldığı için re minör de olabilirdi. Bakalım mi, la, sol, fa, mi, re. Re'nin etkisini veriyor ama tam olarak soldeki kısmın etkisini vermiyor. O yüzden mi, la, sol, fa, mi, re. Bu da olabilir. Hem solü hem re'yi kullanmak. Sol yapıp geçelim. Re'yi kullanmayalım. Mi, la, sol, fa, mi, re. Devam ediyorum. Bakalım neymiş diğer notamız? Mi, re, do, si, do. Mi, re, do, si, do. <clears throat> Sesi var. Mi, re, do, si, do. Buradaki do çok belirgin bir kalış. Hemen kalış notası da olduğu için do majörü burada yapıştırıyorum. Yani mi, re, do, si, do. Bakalım şimdi. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do. O mi, re'ye bir şey lazım. Mi, re'ye bir şey lazım. Bakalım. Mi, la, sol, fa, mi, re. Mi, re, do, si, si, do, re, re, si, re, si, sol. Sol, si, re hala da olabilir. Aynı akoru tekrar edebilir miyiz? Bakalım. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do. Olabilir. Ama sole alternatif bir akor bulsak daha güzel olabilir. Az önce bulduğumuz re minörü oraya kullansak olur mu acaba? Re'den kaynaklı. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, do. Benim hoşuma gitti ama sevmeyenler olabilir. Mi, la, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si. Mi, re, do, si, do. Mi, re, do, si, do. Mi minör olabilirdi si'den dolayı. İşimize yaramadı. Mi, re, do, si, la. La aslında burada la'ya giden bir ezgi olduğu için mi, re, do, si, mi, re, do, si, do olabilir. Baştan bir daha geldim. Ra, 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 ra. Armonik olarak tam olarak karşılıyor. Ama istediğimiz hissiyat olarak re minör en güzeli. Ra, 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 ra. Devam ediyoruz. Do, mi, re, do, si, la. Do ile başladık. Do, mi, do, mi, sol. Zaten do'dayız. Do, mi, re, do, si, la. Do, do, mi, Re, do, si, la. Re, fa, la'yı aldım burada. Do, mi. La minör de olabilirdi. La'ya gidiyor ezgi. Ama re, fa, la'yı tam olarak karar sesini daha bekletiyorum. Birazdan vuracağım onu. Do, mi, re, do, si, la. Bakalım şimdi do, si, la, sol diyez. Burada bir sol diyezimiz var. Do, si, la, sol diyez. Sol diyezi gördüğünüz yerde eğer tonunuz la minörse mi majör her zaman iş yapar. Neden? Çünkü dedik ki sol diyez akoru oradaki mi sol si akorunun içindeki solü bozar ve sol diyez yapar. Bu da mi sol diyez si bize mi majör akorunu verir. Ve bu sol diyez notası la'nın hemen altındaki nota olduğu için genelde la'dan önce basıldığında mi majör etkisini daha iyi hissederiz. Yani la, ra, do, si, la, sol. Bakalım. Do, si, la, sol, la, la, ra. Burada mi majörün tek olayı bizi la'ya götürmek. Yani şuradan bir daha alalım. Do, mi, re, do, si, la. Bakalım. Do, mi, re, do, si, la, do, si, la, sol, la. Oldu değil mi? La, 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 la. Baştan aldım şimdi. Da, ra, ta, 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 ra, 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 ta. Da, ra, ta, ra, la, ta, la, la, ra, ra, ra. Ra, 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 ra. Ra, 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 la, la, ra, la, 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 la. Ra, arada hatalar oldu. La, la, ra, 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 ra. Evet, şarkımızın akorlarını çıkarttık. Nasıl çıkarttık? Şarkının notalarını tek tek aldık ve notalara hangi akorlar uyumluysa o akorlarla yerlerine yerleştirmeye çalıştık. İlk başta yapacağınız bu. Neye ihtiyacınız var? Gitar üzerindeki notaların yerlerini bilmeye, dizileri bilmeye. Eğer becerebiliyorsanız bu soloları siz gitarda çıkartın. Beceremiyorsanız ve amacınız akor çıkartmaksa ve pratik yapmak istiyorsanız internetten tabloda olan şeyleri bulun. Mesela da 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 neymiş bu? Da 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 da. İlk aklıma gelen şey gibi. Ya da saydım var işte. Ay, ağzım çok kurudu, konuşamadım. Bunun gibi, saydığım gibi, şunun gibi, bunun gibi şarkıları alıp bunların tablarına bakıp arkasından bunların akorlarını rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Güzel bir pratik olacaktır. Pekala. Anlatmak istediğimi anlattığımı düşünüyorum. Çok karışık konular bunlar. Öğrenci karşımda olmadığı için daha yavaş anlatmayı ya da öğrenciye göre anlatmayı beceremiyorum tabii ki bu bir video olduğu için. Umarım başarılı olmuştur. İyi çalışmalar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.